<coughs> Ve evet, canlı açıldı, evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu seferki canlı yayınımızda arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye'mizin Amerika Birleşik Devletleri ile maçı olacak. Bayağı var ama arkadaşlar ben bugün bunu canlı yayında yine de oynayacağım. Bunu oynamamın sebebi de arkadaşlar sıkıldım yani, canlı açmak istedim.
Anne, tuvaletim geldi.
Sıkıldım. Aa, Eymen bu arada gelmiş. Eymen gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman hiç bekletmeden biz maça geçelim. Eymen bu arada selam. Arkadaşlar kadromuz böyle. İkinci yarıda Uğuz'u almayı tabii ki unutmayacağım. Bu arada canlıya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eymen selam yazmış. Selam kanka. Like atmayı unutmayın canlıya. Evet, maç başladı. Kenan Yıldız, Hakan. Kenan, Barış Alper. Barış gidiyordu. Topu kaybetti. Orkun oradaydı. Topa müdahale etti. Taç atışı kullanacaklar. Amerika Birleşik Devletleri kullandı şimdi taçı. Ferdi, Uğurcan, Abdülkerim, Uğurcan kalesinden çıktı. Eren'e verdi. Eren'den bu arada bir hata. Aman. Aman, aman, aman. Geldiler son anda Meri. Maç ne zaman olacak? Kanka bayağı var. yedinci altıncı ayın yedisinde mi? yedinci ayın altısında mı ne? Ben tam olarak bakmadım. Ceren selamun aleyküm yazmış. Aleyküm selam. Şimdi Ferdi, Barış. Bu arada Amerika maçı bayağı bir sonra, hatta aylar aylar sonra, ben yine de şimdi yapıyorum. Sıkıldım çünkü dediğim anda Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. Eymen de aleyküm selam dedi. Chat çok iyi selamlaştı. Şimdi Kenan, Kenan Yıldız. Juventus'ta çok güzel işler başarıyor. Kenan'ın şutu. Korner.
Hakan kullandığı yayında üç kişiyiz, birisi yazmıyor. Dediğim anda Kerem! Arda dokundu. Son anda kaleci. Oğlum nasıl kaçırdık? Arkadaşlar gördünüz mü Arda? Arda'nın şutu. Kaleci. Şimdi tekrardan orta. Hakan güzel bir orta gol getirir. Arda'ya geçmedi. Arkadaşlar bu böyle bir canlı olacak. Yani Türkiye maçını yapacağız. Bir de İspanya maçı yaparız Türkiye ile. Sonra Amerika'dan sonra o var. O da bayağı sonra. Neyse o nasıl kaçtı ya? Evet oğlum ya. O nasıl kaçtı? Milim milim dediğim anda Barış! doksan aldılar. Kerem yine kaçtı. Üst üste pozisyonlar yakalıyoruz. Ama milim milim kaçıyor. Bir kaleci tutuyor. Bir direkten dönüyor. Bir kaleci dışarı çıkıyor. Oğlum ne güzel yerlerde yakalıyoruz. Bu arada Kenan Yıldız. Kenan, Kenan, Kenan gol! Direkt dibinden kaçtı şeyin diğer pozisyon. Evet. Gol geldi. Bu sefer gol geldi. Çok istedik. Oldu. Çok çalışınca oluyor. Çok çalışınca oluyor. Bravo çocuklar. Eymen gol yazmış. Oyun tekrar maç tek yani oyun tekrardan başladı. Şimdi Kenan baskı vardı. Milli gururumuz, evet. Şimdi Uğurcan, Hakan. Hakan'ın pası Kenan'a doğru. Barış baskı var. Ne yaptı oğlum? Adam utanmasa bana verecek. Harbi bana verdi. Verdi. Uzaklardan denedi abi. Aga be. Arkadaşlar üstten vursa gol olabilme ihtimali vardı. Üstten vurmadı. Dört kişiydik, bir anda iki kişiye düştük arkadaşlar. Lütfen yayına like atın. Dediğim anda şimdi Kenan. Kenan aldı. Şutu. Milim milim yine kaçtı. Bugün gol atmıştı Kenan Yıldız. Ama bu sefer kaçıyor. Bu maçta çok fazla şutumuz kaçtı. Sadece bir tanesi gol oldu. Keşke hepsi gol olsaydı. Hepsi gol olsaydı elli bin sıfır. <clears throat> Barış aradan Kenan'a. Kenan yine attı, yine attı, yine attı. Tek ben ben mi varım canlı yayında? Ben de bilmiyorum ki oğlum. Birisi daha var. İki kişi gösteriyor ama birisi yazmıyor.
Yine Kenan, yine Kenan, yine Kenan. kırk beş artı bir de attı ve ilk yarıda da son düdük geliyor. Kanka, beyler yalnız oyun değil. İrfan'ın yüzünü çok korkunç yapmışlar. Adam Çinli'ye benziyor. Emirhan Topçu. Barış. İşte bu. Yavaş. Kimi çıkartayım İrfan'ı alayım? Çok güzel goller var harbi ya. Ama kanka o Barış'ın çok iyi bir tane şut vurdu ya. Keşke o da o da gol olsaydı. Kanka kimin yerine alayım İrfan Can Kahveci'yi söylesene be. Çete yaz. Kimin yerine alayım İrfan'ı? <clears throat> Dı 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 dı. Bilmem sen seç. Ee, oğlum Orkun'un yerine alacağım o zaman. Çünkü Orkun çok oynasın yorulacak. Sonra Semih'i alırım. Bir de Ünal abimiz. Adamın adını unuttum. Ünal. Enes Ünal. Enes Ünal. Yani İkinci yarı başladı. Değişikliklerimiz oldu. Oğuz Aydın bildiğiniz gibi ilk milli maçında çok güzel oynamıştı. Asistler yapmıştı. İkinci yarıda oyunda. Onun dışında İrfan Can Kahveci falan da girdi. Kanka moderatör var mı? Kanka Kerem moderatör dediğim anda Kerem lan! Kanka P E S futbol var ya Kerem. Kanka o moderatör de az önce de Kerem dedim. Kerem resmen gol yapıyordu. Bu arada aradan Meri. Kenan Yıldız aradan Hakan. Hakan gitti. Hakan. Ya hak. Korner. Korner kazandık. Hakan. Güzel orta gol getirir. Orta geldi. Oğuz. Oğuz. Top yanağlarda kaldı. Oğlum kimse yok mu lan canında? Bu arada Hakan, Hakan atak başladı Hakan. Ne yaptın Hakan?
İrfan oradaydı. Eren Eren onun pası Oğuz Oğuz onun pası aradan Kenan Kenan seni kahretmesin. Gol sandım. He, ben kanka ilk önce ben de onu gol sandım. Çünkü o kadar iyi vurdu ki adam. Gol gibiydi bir de içeride gibi gözüktü dedim anda Kerem! Üst üste pozisyonlar. Üst üste pozisyonlar yakaladık. Kerem kaçırdı. Şimdi Hakan hocam ya. Ya. Golüm bir tık defans. Kerem, Kerem'in aradan Kenan'a. Ke hocam! Arkadaşlar canlı yayındayız ve adam offside diyor. Canlı yayında da videoda olduğu gibi değil, değil mi? Hocam! Arkadaşlar bu arada dün bir saatlik canlı yayın açtım ama bu o kadar uzun olmayacak. Bundan sonra İspanya maçını yapacağız, sonra da bitecek. Kerem gitmiş galiba. Evet kanka Eymen. Eymen galiba gitti. Bu arada Kerem Kerem araya girme çabasında. Bu arada Kenan koşsana be Kerem. Kenan. Ne Kerem'i abi, konuşmayı unuttuk. İrfan. Ya bir tane doğru düzgün pas verin artık, ne yapıyorsunuz? Gol mü yemek istiyorsunuz? Aman dikkat edelim, geldiler. Mert Günok. Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın. Mert. Değişiklik zamanı geldi arkadaşlar şimdi. Ya oğlum. Heh. Geldim canlı yayına. Heh, hoş geldin kanka, Cenan tekrardan gelmiş. Şimdi Semih'i alırız. Semih'i alırız. Semih'i alırız ilk olarak. Enes abimizi alamıyoruz ya. Şey bitti. Yemek yiyeceğim, birazdan gelirim canlı yayına, tamam. Oğlum geldi tekrar gitti şimdi yemek yemeğe. Boş ver. Gel. Şimdi Meri. Canlıda üç kişiyiz oğlum. Bir kişi falan yazmıyor galiba. Arda! Arda Güler! Onun pası geçmedi. Emirhan Kenan'a harika pas. Sonrası pas. Sonrası pas. Oğlum ne oluyor?
Hoş bulduk yazmış. Beyler canlı sizde gitti mi oğlum? Yanda kasıyor ama burada şey oldu. Ben de ilerliyor. Sizde kasmıyor değil mi? Lan. Oğlum bir dakika arkadaşlar. Oğlum. Arkadaşlar. Duyuyorsunuz değil mi? Heh, tamam. Az önce gitti de şey. Korktum oğlum, canlıya telif melif geldi sandım. Lütfen like atın canlıya. Neyse. Hoş bulduk yazmış. Yarın tekrar hoş buldum. Evet ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Gel. Aramayın lan beni. Canlıda beni arıyorlar. Lan aramayın. Lan aramayın. Türkiye'yi seçtim. Ve sohbet dost ne oğlum? Sohbet. Sohbet. Tek ben varım yerinde oğlum. En son burada kalmış bu. Neyse. İspanya'yı aldım arkadaşlar. Bu son maç. Sonra kapatıyorum canlıyı. Bir Türkiye marşı yazın. Lay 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 lay. Oo Türkiye. Lay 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 lay. Aha, Yamal versus Arda. Aa evet. Du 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 du. Kenan başlattı. Yamal versus Arda mücadelesi başladı. Dediğim anda Williams. Aman Meri. Meri araya girdi, kıyasıya bir mücadele geçen yıl Euro iki bin yirmi dördü kazananlara karşı bugün Dünya Kupası elemelerinde karşı karşıya dediğim anda Arda'nın şutu. Penaltı beklentilerimiz var, hakem el yok dedi. Hakan orada, Kenan vuramadı. Şimdi Kenan onun ortası Kerem'e geçmedi. Ardından bir şeyler oldu orada ama ben de görmedim. Vallahi bunu Şimdi Barış, Barış, Kenan orada, Kerem'e, Kerem! Son anda çıkarttılar. Gole çok yaklaştık. Son anda çıkartıyorlar. Üst üste pozisyonlar arkadaşlar. Üst üste pozisyonlar. Abdülkerim Yamal'dan aldı topu. Aa, Morata da var lan karşıda, doğru. Dedim onda Orkun. Şimdi Arda. Arda çekti topu. Uzaktan Arda. Arda Güler. Kanka Instagram hesabı açmışsın, hayırlı olsun. Teşekkürler kanka. Sen senin fan varsa istersen sen de kanalda linkini bırak dediğim anda Arda Güler attı. Yamal'la bugün mücadele ediyor. Yamal'ın karşısında hem takımını hem de kendisini bir sıfır öne geçiriyor. Şimdi Arda Güler aradan aradan David Raya. Hocam ya yeter. Lamine Yamal, Lamine Yamal. Dikkat edelim, çalım attı. Hakan araya girdi. Hakan abisi Arda için ne gelirse yapıyor resmen. Şimdi Arda, Arda gidiyor. Hesabının linkini atayım mı? Daha çok takipçi gelir. Attı kanka dediğim anda Hakan. Şimdi Hakan direkt. Hakan direkt. Kerem orta. Orkun onun pası. Arda, Barış, Kenan, Hakan, Arda, Arda baktı kaleye. Arda Güler. Kanka bence ama kendi YouTube kanalına at çünkü yayına gelirse ben ona basamam. Yani ben ona basamam şimdi. Dediğim anda şimdi Barış korner. Kanka kendi YouTube hesabının gönderisini at. Yani topluluk kısmını at kanka. Şimdi Hakan. Kenan kal kalesinden çaldı kalecileri. Eren araya girdi. Barış vuramadı. Ne oluyor lan? Şimdi Williams oradaydı. Arda Güler, Pedri de orada. Hakan aradan Kerem'e. Kerem. Canlı dediğim böyle olur. Her maçı kazanıyoruz resmen. Orkun, Arda, Barış, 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 Barış. Çok farklı top dışarıda.
Canlı yayında olanlar yorumlara en büyük Türkiye yazabilir mi? Bu arada şimdi ikinci yarı başladı. Pedri attım. Tamam kanka, senin kanalına yayından sonra bakacağım. Yayında olanlar şimdi kan chat herkes, yayında olan herkes en büyük Türkiye yazsın. Böylece canlı yayın çok iyi olur. Dediğim anda şimdi Kerem canlı yayında iki isteriz. Canlı yayında gerçekten bayağı iyi gidiyor yalnız. Sürekli Türkiye ile kazanıyorum dediğim anda Arda Güler. Merino. Lamine Yamal. Eren. Barış aradan Arda'ya geçmedi.
Üstündeki tişört rengi.
Ardından şimdi orada
Allah Allah, benim de öyle tişörtüm var.
en büyük Türkiye yazmış Eymen. Teşekkürler. Ben dedim çocuk yanmış kralsın.
Sen çayı nasıl bir daha gittin geldi.
<laughs> Takipçilerimden Eymen'i mesela çok severim ve diğer kanal takipçilerimi hepsini çok severim. Dediğim anda Barış. Yanlış oldu. Rın, büyük Türkiye yazmışsın ama ben onu anladım kanka, en büyük Türkiye. Dediğim anda Hakan. Hakan orta geldi, Barış. Dört kişiyiz oğlum yayında, bir tanesi like atsın lan. Kenan. Hakan. Kerem şimdi Kerem orta geldi Kenan'a. Kenan olmadı. Abonem düşmüş. Neden oğlum? Neyse ben senin kanalına bakarım. Sonra dediğim anda yayın bitince Lamine Yamal atakta. Aman! Son anda Hakan! Son anda Hakan! Bravo Hakan! Ayaklarına sağlık Hakan! Bilmem diyor. Bay Ruhi diye biri geldi, abi kralsın dedi. Teşekkür ederim. Sen de kralsın. Siz hepiniz bir kralsınız. Dediğim anda Barış. Hocam! Penaltı olması lazım. Penaltı olması lazım hocam. Burada penaltımız verilmedi. Neyse. Bay Ruhi'nin kanalına bu arada ben abone olacağım. Yayın bitince ve yorum atacağım. Hemen senin de Instagram hesabından sana arkadaşlık atacağım. İstersen konuşabiliriz Instagram'dan seninle. Şimdi Kenan, bu arada Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim istediği gibi vuramadı.
Dım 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 dım. Tı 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 dım tı tı dım dım. Şu an canlı yayın on bir dakika önce başlamış canlı yayın. E burada yirmi bir gösteriyor, orada on bir gösteriyor. Acaba canlı durduğu için mi? Bir ara durdu. Ya galiba o yüzden. Şu an dört kişi izliyor bende. Neyse, Meri aradan Barış. Şimdi Barış abi seviliyorsun. Ben de hepinizi seviyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bay Ruhi'nin kanalına yorum atacağım canlıdan sonra. Ve kanala abone olacağım. Bu arada arkadaşlar maç bitti. Canlının sonuna geldik. Ben Bay Ruhi'nin kanalına abone olacağım ve yorum atacağım. Eymen sen de Instagram'dan arkadaşlık atacağım ve takip edeceğim. Sual abi yazmış Bay Ruhi. Ne demek? Ben takipçilerimi sevindirmeyi çok seviyorum. O zaman herkes kendine iyi baksın. Ben canlı yayını kapatıyorum. Bir dakika.